Merhaba arkadaşlar. Bugün kızlarıma bir etkinlik hazırlayacağım. Bu etkinliğin çok basit, herkesin evinde olan şeyler. Düz böyle bir kutu. Bu kağıt da olabilir aslında. Düz kağıtlar, yani sade renkli kağıtları da kullanabilirsiniz. Renk renk oyun hamurlarımın renklerinde pastel kalemler. Şimdi buralara bunlardan çizimler yapacağım. İşte kare çizeceğim, yuvarlak çizeceğim, dikdörtgen çizeceğim. Daha sonra hamurlarla onların üzerlerinde aynı şekilleri yapmalarını bekleyeceğim. Bunlar tabii ki ince motor, kaba motor gelişimleri için çok önemli. Bir de aynılarını yapabilecekler mi diye. Tabii ki küçük olan kızım şu an bunları yapamayacak ama büyük olan kızım yapmaya çalışacaktır. Öyle düşünüyorum. Anneciğim, size oyun yapıyorum. Etkinlik hazırlıyorum. Birazdan etkinliklerimiz hazır olacak ve... Aa, bir dakika, bir dakika. Kızım kalemleri çok seviyor da. Hazır olunca birazdan size yeniden video paylaşacağım. Yapmalarını da paylaşacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Evet, şimdi şekilleri çizdim. Dikdörtgen, kare, yuvarlak, üçgen, renk renk bir cetvel kullandım bunları yapmak için. Şimdi kızlarım masalarında beni işgal ettikleri için ben başka yerde yapmak zorunda kaldım. Gayet eğitici bir şey olacağını düşünüyorum. Anneanneyi rehin almışlardı kızlarım. Şimdi hamurlarını da buladılar. Şimdi yeniden hamurlarını ben bir kıvama getireceğim. Değişik bir şey oldu bunlar, ıslatmışlar galiba. Yeşil olan yere yeşil, kırmızıya kırmızı, maviye mavi çizgilerini çekecekler. Yani Berra yapacak, Asel daha yapabileceğini düşünmüyorum zaten. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Gayet güzel olacağını düşünüyorum. Bak şimdi ikiye bölelim bunları. Şimdi ne yapacağımızı bir gösterelim. Şimdi şöyle bir etkinlik yapmıştık. Biraz önce de gösterdim. Üç renkli hamurumuz var. Mavi, kırmızı ve yeşil. Şimdi kızlarıma bunları böleceğim. Bunu da ikiye bölebilir miyim anneciğim? Bir dakika. Bana verir misin kızım? Bak burada. Böyle dursun. Asel, verir misin bunu anneciğim? Bölelim.
Tamam.
Ama düştü.
Neden düştü anneciğim? Dikkat et.
Tamam.
Şimdi bak nasıl yapacağız biliyor musun anneciğim?
Evet.
Burada yeşil gördüğün yerlere yeşil çizgiler yapacağız ve onun etrafını çekeceğiz. Sonra geleceğiz kırmızıya, maviye, aynılarını birebir yapmaya çalışacağız hamurlarımızla.
Tamam.
Tamam mı?
Amulamayız.
Asel bunları birleştir. Öyle yapmıyoruz Asel. Ayrı ayrı.
Ayağımı
Yere mi düştü kızım hamurun?
da yuvarlak yuvarlak.
Yuvarlak yapmayacağız bak anneciğim. Göstereyim. Mesela şu an ben şu mavi kareyi yapayım. Bak şimdi.
Hı hı.
Bana bakar mısın?
Evet tabii.
Bak şimdi böyle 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 yapacağız. Bunu yerde. Bak. Şu şekilde büyük büyük çizgi, çubuklar yapacağız. Gördün mü? Sen de bundan yap.
Ama ben toptan istiyorum.
Sonra bunu getireceğiz. Bak burada bakar mısın Berra?
Tamam.
Mavi olan yere mavi kadar yapacağız. Yapıştıracağız. Baktın mı kızım? Gördün mü?
Evet.
Maviye mavi. Al şimdi şu yaptığım çubuk maviyi aynı mavi yere koy. Nerede var mavi başka? Evet, aferin. Şimdi mesela Asel getir. Yeşil yapalım Asel. Bunu koy Asel, mavinin üstüne koy. Aynı renginin üstüne koy. Nerede var Asel mavi? Peki şimdi kızım, hadi kırmızıyı yapalım. Aa, ağzımıza almıyoruz.
Aa, neden adım damlıyoruz?
Çünkü oyun hamurları ağza alınmaz. Bunlar yiyecek değiller. Anneciğim oraya koyar mısın? Berra benim gibi yapman gerekmiyor mu anneciğim? Oraya yapmak için.
Ben burada yapmak istiyorum.
Hadi. Berra'cığım ama sen yuvarlağın içini doldurmaya çalışıyorsun. Değişik bir bakış açısı.
İçine doldurmayacağım. Sadece de böyle yapıyorum.
Evet ama onu o kadar koyacaksın. Anladım.
Oyuncak gibi yapıyorum.
Anladım ama etraflarını bir yapalım ilk önce. Aselcim düşeceksin kızım.
Anne!
Hadi benimki gibi düz yap böyle.
Ama onu ben yeni yapmıştım.
Berra'cığım bana bir baksan mı artık?
Anne.
Hadi şu tarafını da sen yap bakalım maviyle. Mavi o mu kızım? Mavi hangisi?
Mavi yapmayacağım.
Maviyi şunun kalanını tamamlar mısın anneciğim? Berra'cığım.
Ama onu ben yeni yapmıştım.
Kolunu kaldır, saçın koluna gelmiş.
Heh. İlk önce uzun çubuklar yapıyorduk.
Ama ben altın topuklarda yapıyorum ya.
Tamam, böyle şurada yap. Burada daha rahat yaparsın. Masanın üstünde. Aferin Asel, sen de yap anneciğim. Böyle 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 yap. Yap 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 böyle böyle. Evet. Aferin kızıma. Yerde yap Berra. Masanın üstünde. Evet. Birazcık küçült istersen onu.
Yok, tutmak istemiyorum.
Uzun yapacaksın ya. Mesela şöyle bir daha bak, böyle böyle böyle. Daha rahat yaparsın. Ne kadar küçük olursa o kadar daha rahat yaparsın. Ben de yapayım mı böyle sana yardım?
Evet.
Asel sen de. Aferin.
Ama bunu da biraz.
Evet, onu da yapacağız.
Ben yaptım.
Ama uzun olacak. İyice uzun yapacağız.
Tamam.
Bastırarak yap, uzasın. Bastırmazsan büyümezler. Ağzımıza almıyoruz Asel. Evet. Aferin, benim kızım yapabiliyor. Asel sen de abla. Aa, oldu. Bakalım.
Benim oldu.
Şimdi bak olan yerlere bak şimdi anneciğim. Oraya yapıştıracaksın bunları. Ha, ilk önce çubuklarını mı yapacaksın? Küçült, evet. Hadi yap, bunu yapabilirsin. Şimdi bak şu kadar yapabilirsin.
Tuttum.
Tamam, aferin.
Anlamıyorum.
Tamam, ben tutuyorum. Aldım. Tamam, bunu yap şimdi.
Bana verir misin?
Veririm. Ben aldım Asel, orada yok. Aldım anneciğim.
Topumuz da var. Topumuz da var öyle değil mi?
Tamam, şimdi çubukları yap ve kutuda yerleştir.
Topukları taktım ya, bitirdim.
Ama yerleştirmedin yerlerine.
Tamam. Evet, tamam.
Mavi olan yere mavileri.
Evet, tamam. Tamam, evet, tamam.
Ama o kadar değil. Bu şimdi büyük mavi oldu.
Tamam, evet, tamam.
Böyle küçült yapacağız. Şu kadar. Şunun boyundaki...
Tamam, evet, tamam.
Au. Oo, küçük hanım. Bak bakalım. Otur bakalım. Heh.
Dana tuttum mu? Dana tuttum kardeş.
Canın acıdı mı kardeş? Ablan soruyor. Hı. Oh, tamam. Kırmızıyı da kırmızıya koy bakalım. Üçgenler yap, içlerini doldur.
Ay, değil diye. Ah, akıyor.
Evet. Al kızım, bunu da al. Yuvarlakları yaptın. Şimdi çubuk olanlarını da yap bakalım.
Ama bunu da düşmeye yardım daddy. Daddy bunu da düşmeye yardım. Daddy ama bunu düşmeye yardım. Böyle bunun gibi.
Küçültmen. Tamam, küçült bakalım. Asel.
Oh, yadadım.
Peki yeşilleri bu etrafı kare yapmamışsın. Mavi kalmış burada, yapılmamış.
O zaman bunu.
O mavi miydi?
Evet.
Evet, aferin.
<laughs> Akar çok.
Asel, sakın. Bunlar ağza alınmıyor anneciğim. Asel.
Hadi. Yanlışlıkla yapıyordun ama. Ama normalde diyordun.
Al anneciğim. Kardeşin bebek ya, farkında değil anneciğim. Sen üzülme, tamam mı? Kardeşine de öğreteceğiz.
Anneciğim benim.
Efendim kızım benim. Asel.
Ama daha bunu ben doğurtmuştum.
Uzun çubuklar yapıp...
Onu ben doğurmuştum ama lütfen. Lütfen daha bunu da ben doğurmuştum. Kardeş bunu da ben doğurmuştum.
Senin kardeşin öyle yapman doğru mu? O çok küçük biliyorsun ama sen ona çok yanlış bir hareket yaptın. Özür dilemen gerekiyor sanki kardeşinden.
Ama bunu annem takmıştı.
Tamam ama senin kardeşin öyle yapmanı gerektirmiyor.
Ben
Özür dilemen gerekiyor değil mi anneciğim?
yaptım anne. Ben de burada. Bak.
O ne oldu şimdi?
<laughs> Tavuk gibi oldu değil mi? Tavuk gibi oldu. Öyle değil mi?
Peki.
Hi hi. Hi hi. Hi hi.
Hav havlar orada mı?
Hi hi.
Evet.
Hi hi. Hi hi. Hi hi. Olamaz. Ne yapacağımı bilemiyordum anneciğim. Ben etkinlik yapmayacağım.
Nerede var yeşil? Evet. Oldu mu? Bu parçasını da al şimdi. O nereye? Nerede yeşil var? Evet. Bak şöyle yapabilirsin. Bir şey gösterebilir miyim? Evet. Buradan şu fazla olan yeri elinle kopartabilirsin. Heh. Şimdi buraya kırmızı koyacağız değil mi? Şimdi bu yeşil kalan yeşilleri de buradaki diğer yeşillere yap.
Hı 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 hı.
Evet, böyle yuvarlak düz. Şu üçgenlerin de yeşil parçaları var. Böyle çizgi şeyler yap. Orada yeşil göremedim ben.
Üstü de takmak istiyorum tabii.
Orada ben yeşil göremedim diyorum anneciğim.
Hı hı. Tamam anneciğim.
Alır mısın o zaman? Yeşil olmayan yere niye koyuyorsun? Biraz daha uzun yapman gerekiyor sanki bunu. Aferin. Uzun yapmadın ama.
Bu da olmaz. Böyle olmadı.
Ama öyle sanki çirkin oldu.
Bu da olmaz. Ben de yapamıyorum ki.
Şaka yapıyorsun. Nasıl güzel yapamazsın sen? Bu yaptıkların neden o kadar güzel oldu o zaman?
Hadi bakalım.
Ama ben böyle yapmak istiyorum. Lütfen anne.
Peki.
Asla anne.
Fark ettim. Böyle daha çok yorucu oldu ama diğer şekilde hemen bitirecektin. Evet.
Bitirdim işte buraya bunu da anne.
<laughs> Anlamadım.
Anlamadın mı?
Şimdi kırmızı mı yapmak istersin, mavi mi?
Evet anne.
Hangisini? Kırmızıyı, mavi mi?
Bu.
Hangi renk o?
Demedi.
Evet, hadi bakalım. Ama bence düz çizgiler yap ya.
Yok. Ama ben böyle çok seviyorum.
Ya. Ama öyle çok hamurun bitiyor. Küçük küçük al o zaman. Aferin kızıma.
Ama babama ben sürpriz yapmak istiyorum.
Bu babana mı sürpriz?
Evet.
Tamam. Orada kırmızı bitti mi? Ha, tamam. Başka kırmızı yere geç şimdi.
Hey!
Evet, üçgen miydi o, daire mi?
Üçgen.
Aferin sana. Bak şu üçgenin üstü taştı sanki. Şunu burayı küçültsen mi?
Tamam.
Hadi.
Mink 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 mink.
Bakalım öyle üçgen yapabilecek misin? Yapabilecek misin acaba?
Babama da sürpriz yapmak istiyorum ama anne.
Peki, babana sürpriz yapalım. Çok kalın oldu ama orası bence.
Bir de olmaz anne.
Aferin. Şimdi bravo. Başka kırmızı olan yere koy onları. Nerede var başka kırmızı?
Ben tuttum.
Evet, oraya koy o zaman.
Ben de taktım. Çocuk takmaktan da eski.
Evet.
Duymadıydım.
Aferin. Başka? Şu da bir yere olabilir sanki.
Şimdi tuttum.
Onu nereye koyacaksın şimdi kızım? Tamam.
İşte çocuk oldu. Çünkü çocuk oldu tabii.
Evet. Orası kadar mı küçük oldu?
Evet.
Oraya bir parça daha koyman gerekiyor galiba. Ya da başka küçük yere koy o üçgeni.
Ama anne.
Efendim kızım.
Ben durdum yerden anlamadım mı?
Anlamadım, pardon. Yapınca niye böyle şımarıyorsun? Başardığın için mi?
Evet.
Tamam, başardığın zaman şımarmayı hak ediyorsun oluyor.
Ama hamur dönüyor, dönüyor, gidiyor.
Dönüyor dönüyor gidiyor mu?
Evet.
Nasıl oluyor öyle bir şey?
O hamur olsun.
Hamurlar hareket mi ediyor?
Evet.
Allah Allah, nasıl hareket eder ki?
Ben bilmiyorum ki neden hareket ettiğini.
Onu nereye koyacaksın? Çok merak ettim. Aferin sana. Niye kaldırdın onu? <laughs> Ne oldu? Onu da koy bir yere bakalım.
Ay!
O hangi renk? Ne oldu?
Bakmak istiyorum. Resmime bakmak istiyorum.
Tamam, birazdan göstereceğim resmini. Hadi <laughs> etkinliğine devam eder misin?
Evet anneciğim.
Ne yaptın? Etkinliklerini bitirdin mi? Kızım. <laughs>
Bakabilir miyim? Bakmak istiyorum.
Ama öyle bakacaksın, tamam.
Bak bak.
Neler yaptığını bana bir anlatır mısın? Sonra hepsini göstereceğim sana. Burada neler yaptın? Oldu mu? Başarılı oldun mu? Çok mu başarılı oldun? Artık konuş. <laughs> Çok değişik hareketler yapıyorsun. Evet, böyle şeyler yaptı. İlk denemesi. Ne oldu? Olamaz, olamaz, olamaz. Ne oldu? İlk denemesiydi. Bence ilk denemeye göre gayet başarılı. Birkaç kereden sonra daha güzel olacak.
Bak öyle bak.
Ne oldu anneciğim? Renkleri mi karıştırdın? Neden? Hadi ayırabilirsin onları oradan.
Ayamam.
Ayırırsın. Ayır. Ama öyle pes etmek yok. Ayrılmazsa da ayrılmasın canım, ne olacak? Tırnaklarında mı kalmıştı bunlar senin? He?
Evet.
Bak ben ayırabildim. Bak. Ya hadi bozma moralini. Güler misin? <laughs> Hadi bakalım. Şimdi yuvarlaklarını, dairelerini, toplarını.
Anne zaten oyun oynamak istiyorum.
Nereden oyun oynamak istiyorsun?
Zaten anneciğim onu çıkardım ve onu
Çantadakilerini lütfen, onları sonra, o boyaları sonra çıkaralım kızım. Bugünlük bu kadar yeter bence. Tamam mı?
size işte, evet size.
Ama o çantadakilerini sonra, köy aktiviteleri anneciğim, onlar dışarı boya aktiviteleri. Evet. Aa.
Bozdum, eyvah eyvah. Efendim anne? Aa, ağzımızda yok. Hadi yap, birleştir buralara. Koy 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 koy. Ablamız yapar da kardeşimiz yapmaz mı? Ah evet. Evet, aferin. Topla anneciğim onları oradan. Topla bakalım. Hadi. Nereye koyacağız onları? Al al al. Oradaki diğerlerini de al hadi. Aynı renkleri birbirine birleştir. Asel. Aferin sana. Bunu buraya koysam yanına. Bak böyle yapalım Asel. Bak gel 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 gel. Burada daha rahat doldurursun. Bak bir tane daha kap verdim sana. Aferin. Bir tane daha verebilirim istersen. Aferin sana. Oradakileri de al yine. Kırmızı nerede var? Burada var galiba.